Gitme.
Gitme.
Gitme o güzel gece usulca.
Gitme güzel usulca.
İhtiyarlık yanmalı ve saçmalamalı gün kapandığında öfkelen, öfkelen ışığın ölümünün karşısında.
İhtiyarlık yanmalı ve saçmalamalı kapandığında öfkelen, öfkelen ışığın ölümünün karşısında.
Akıllı adamlar bilmelerine rağmen karanlığa gömüleceklerini sonlarında sözleri şimşek çaktırmamış olduğu içindir ki onlar gitmezler o güzel gece usulca.
Akıllı adamlar bilmelerine rağmen karanlığa gömüleceklerini sonlarında sözleri şimşek çaktırmamış olduğu içindir ki onlar gitmezler o güzel gece usulca.
İyi insanlar son defa ellerini sallarlar.
İyi insanlar son defa ellerini sallarlar.
Öylesine ateşli bağırarak.
Öylesine ateşli bağırarak.
Faydasız işleri yeşil bir koyda dans ediyor olabilir ama onlar da öfkelenirler.
Faydasız işleri yeşil bir koyda dans ediyor olabilir ama onlar da öfkelenirler.
Öfkelenirler ışığın ölümünün karşısında.
Öfkelenirler ışığın ölümünün karşısında.
Güneşi uçarken yakalamış olan vahşi insanlar ve öğrenen çok geç yas tuttuklarını onun yolunda.
Güneşi uçarken yakalamış olan vahşi insanlar ve öğrenen çok geç yas tuttuklarını onun yolunda.
Gitmezler o güzel gece usulca.
Gitmezler güzel gece usulca.
Kör gözlerin gök taşı gibi alevlenip ve şenlenmesini kör eden bir görme gücüyle gören ağır hasta adamlar da öfkelenirler.
Kör gözlerin gök taşı gibi alevlenip ve şenlenmesini kör eden bir gücüyle gören ağır hasta adamlar da öfkelenirler.
Öfkelenirler ışığın ölümünün karşısında.
Öfkelenirler ışığın ölümünün karşısında.
Ve sen, ve sen benim babam, hüzünlü tepede, orada.
Ve sen, ve sen benim babam, hüzünlü tepede, orada.
Yalvarırım, lanetle, lanetle ve kutsa beni.
Yalvarırım, lanetle, lanetle kutsa beni.
Şimdi acımasız gözyaşlarınla beni, şimdi acımasız ve gözyaşlarınla, ama gitme o güzel gece usulca.
Şimdi acımasız gözyaşlarınla beni, şimdi acımasız gözyaşlarınla, ama gitme güzel gece usulca.
Öfkelen, öfkelen ışığın ölümün karşısında.
Öfkelen, öfkelen ışığın ölümünün karşısında.